Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Murder Mystery oynuyoruz.
Çok hızlı oldu.
<laughs> Sen de bir selam versin. Şimdi sikilin kanka.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
<laughs> Silah da. Ya o sahte silah değil mi?
Sahte değil.
Tamam hadi kaçmak için 20 saniyemiz var, başla.
<laughs> Abi ne saymıyoruz ki. 5, 4, 3, 2, 1.
Ben sayıyorum abi içinden. Arkadaşlar.
Başladı.
Şimdi. Bu arada oyun süre bitiyor.
Abi süre bitmiyor.
Biz başlayana kadar süre bitti. Bekle ben oyunun seslerini açayım da bari.
Neredesin? Küçük çocuk. Hocam yürüyemedim.
Öldü.
Yemin ederim yürüyemedim. Hocam.
Bende de öyle öyle değişik geliyor ki bekle. Bilgisayarın sesini kısacağım.
Yemin ederim niye çalıştım olmadı. Bütün parmaklarımı denedim.
İnandım inandım.
Ama yemin ederim ya, ben niye senin yerimde böyle zıplayarak durayım.
Çok inandım. Birkaç işlem yapıyorum.
Şimdi dur. Bekle sen bekle.
Bekleyeyim ben.
Ek.
Ay ben gelemedim kardeşim.
Ece'nin kızı
<laughs>
Tek. Tamam ekledim. Artık katilim. Tüh. Şerif oldum.
Aga be, acaba kim katil? Acaba.
Vallahi Allah. Serverda da çok kişi var.
<laughs> Harbi.
Kim katil ya? Kim katil vallahi öldürürüm.
O sana gelseydi çok gülerdim de ben öldüm. Şerif olmak daha eğlenceli diye düşünüyorum.
Es.
Silah da <laughs>
Aa! GG. Kolaydı.
Gelsene map seçme. Map rastgele gelsin. Kaydıraktan kayarım. Kayalım. Kayarım. Kayalım gel.
Bu arada avatarım güzel mi arkadaşlar?
Kaydırak. Dur şu an gerçekten.
Bu arada sana bir şey göstereyim bak. Var.
Yok. Ne?
Var.
Hı?
Aa, kafamı kırdım.
Hop.
Uf, buradan tırmanayım. Aa! Gel şunları öğrenelim.
Hocam ben böyle güvensizlik, bir şey görmedim ya. Bak bak kafamı vuruyorum.
Buraya gidersen bir oyunda çok denizde eğer çok dibe gidersen seni köpek balığı.
Abi ben niye full şerif oluyorum?
<laughs> Ben niye bu katil oluyorum? Allah Allah.
Irkçı mı?
<laughs>
Yoksa ırkçı mı bunlar?
Vay be.
Terbiyesizler, ırkçılar, pislikler.
Ben yanlış yere attım silah.
Neredesin?
Ben seni gördüm de silahı yanlış yere atıyorum.
Ya abi bu map çok küçük bu arada.
Shift Lock'la çok rahat oynadığımı düşünmüyorum ama. Abi ben silah fırlatmayı bilmiyorum.
Abi sen onu boş ver, ben yürüyemiyorum. Arada böyle duruyorum.
<laughs> Sen neredesin ki? <laughs> Dur, dur, silah fırlıyor. Hayır. Ben iğrenç oynuyorum.
Elimi miyim?
Ben iğrenç oynuyorum.
Yoksa birazdan öleceğim.
Saymıyorum, ben iğrenç oynuyorum. Tamam o zaman. Neredesin? Elini yıkamaya gitti. Oha. Güzel skin. Benimki nasıl? Mükemmel. Böyle yeni face cam ya bu arada. Bedava bu.
Arkadaşlar bana lütfen böyle edit yapın bana böyle zenci pro editi.
Alın be, bekle. Bakın arkadaşlar. Bu surat bedava. Yani gidip bunu bedavaya alabiliyorsunuz. İçinde yüzünüz de yok.
Neyi?
Suratını diyorum. Bu şekilde yani bedava şu anda.
Ne diyorsun ya?
Gidip alabilirsiniz. Şeriflik daha iyi. Hayır, hoş. Köpek dibime geliyor, kaçıyor bir de. <gasps> İğrenç oynuyorum şu an ben. Şerif gel.
Ben de niye oynuyorum?
<laughs> Ya öleceğim.
Ölmem lazımdı. Ölmem lazımdı.
1v1'de çok kötüyüm. Yardım edin, mouse'umu bile ele getirdi. Hoş. Bu neden kazanıyor her zaman?
Abi ben niye bu kadar iyiyim? Çok kolay.
Ben oyunu bayağıdır oynamıyorum. Isınamadım. Kardeşim şu an ısınamadım.
Geğirebilir miyim hocam?
Aa, biri katıldı.
Bu kim? He oğlum.
Eren.
Şey, ben bunu tanıyorum.
Ben de tanıyorum.
Gel bunu zorbalayarak çıkar belki.
<laughs> Dur şimdi.
Koyma buraları, sonra beni linçlerler.
İzliyoruz arkadaşlar.
Hoş geldin.
Hoş geldin dedim. Hoş bulduk demezse ben bunu döverim.
<laughs> Mükemmel yayın.
Benim hoş geldiğimi alacak. Bekliyorum. Bekliyorum.
<laughs> Dur lan.
Bekliyoruz.
Maç başladı.
Gelmedi. Ben şimdi bunu öldürmez miyim?
Oğlum bir masum, bir şerif, bir katil.
Gel. Bir de oldum.
Masum oldu yazık.
Vallahi gel bunu zorbalayak. <laughs>
Bekle lan, ben masum oldum.
Neyse son dakika bir ya da öldüreyim. Allah dur.
Dur, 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 dur. Klavye bozuldu gerçekten. Gerçekten klavye bozuldu. <laughs> Klavye bozuldu. Benim bir hatam yok burada.
Ece sen çok kötü oynuyormuşsun ha.
<laughs> Hayır, ondan değil, mouse dönmüyor.
Vallahi bana güven sağladın. Çok kötü.
Mouse dönmüyor.
Orada bir şey soracağım.
<laughs> Ne oldu?
Güney neden böyle bir server açmış?
Bilmiyorum. Bütün ay 100 Robux ödemesi lazım bu arada.
Hayır 10.
10 mu lan server 10? Ben eskiden 100 Robux aldım bu server. Çok kazık diyorum.
Ama ben de 10 aldım sonra çok fazla geldi. Param yetmedi. Borcu öyle.
Kanka be. Eskiden hatırladın mı? Brookhaven özel server'ı almıştım. 100 Robux'ta her ay ödeyeceğimi anladığımda server'ı kapatmıştım.
Ben bu arada kapatmadım. Öyle duruyor.
Aha. Bu arada kimse bence konuşmayalım böyle. Ne rol olduğumuzu söylemesek daha eğlenceli. Çünkü 3 kişiyiz şu an.
Abi zaten belli oluyor. Çıktı ki oyun. Yok çıkmamış.
Çıkmadı, anladın mı? Yani o katil olursa sen katil misin kankacığım?
Ya abi şansıma bok gibi şansım var ya.
Sıkayım mı kanka?
Ben nasıl innocent olabilirim?
Kafanı sık.
Abi
Ay! Uf, kazandım. Oyuncak ayı.
ben nasıl innocent olabilirim? 3 kişinin arasında innocent
<laughs> İnisi. Bu arada benim şeyim yok abi.
hastaya geçtim.
Uf, öldürdüm.
Oğlum ben buna hediye bir şeyler hediye edeyim ya. Üzüldüm.
Abi ya param yok.
Trade atayım.
Para biriktireceğim. Eğer innocent olursam sizden kaçarak para biriktirip şu oturma şeyini alacağım. Hala yok.
Sen almadın mı?
Hayır, ben almadım. <laughs> Benim param vardı. Ben ne yaptım söyleyeyim.
Arkadaşlar eliti var.
Oyuncak ayıyı aldım.
Arkadaşlar eliti var. Oturma şeyi yok. Ben bunu aldığıma pişman oldum zaten.
Hayır, ben bunu neden aldım söyleyeyim mi? Şey geliyor sandım.
Video çekiyoruz. Kızgın surat.
<laughs> Ben emoji kullanamıyorum.
<laughs> Ne olduğumu unuttum.
Ben emoji kullanamıyorum.
Ne olduğumu unuttum.
Ben de görmedim bu arada.
Ne olduğumu unuttum.
Ah şerifim.
Innocentmiş. Git onu vur.
Geliyor.
Ama yok.
Katil.
Kazandım. Kazandım. <laughs> Beleş. Beleş kill. Oldu.
Bu çıkmış biz burada video çekiyoruz.
Yes. Bu arada yürüyor. Sadece yürüyor. Katil oluyor ama sadece yürüyor.
Bak katil olmuşumdur o sırada şey.
Nerede?
Komik değil miydi?
Hayır değildi bu arada. Neden her zaman bunu soruyorsun? Bak geçen...
Ben GG tabelası alacağım. Böyle haritadan dışarı çıkacağım. Sonra ben reportlanacağım, ban yiyeceğim.
Aa! Aa!
Sonra hesabım gidecek.
Kanka radyo bu arada.
Bitti. Video benim.
Sen şakasın. Ha yok, almamışım.
Ne oldu?
Sadece arkama takabiliyorum. Aldım sandım birden. Yok, arkama da takamıyorum. Hile var.
Neyi?
Yok, radyo takabiliyorum ama gözükmüyor. Bir de şey yapalım.
Ben evet ya, bende de öyle. Vallahi sinirim bozuldu. Dün böyle bedava geldi sandım.
Hatırladın değil mi? Ben de öyle sandım.
Bir an böyle mutlu oldum.
Hatırlıyorsun değil mi? <laughs>
Ama
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Hatırlıyorsun değil mi? Elite aldığım ilk gün şey yüzünden almıştım. Müzik geliyor diye almıştım ha. Ben innocent'im abi. Benim suçum yok.
Aa,
Burada sen bana sıkmadın.
evet şey sıktı.
Evet. <laughs> Oğlum.
Abi vallahi
Senin silahını gördüm mü acaba? Bu arada bir şey söyleyeceğim kanka.
vallahi abi silah kazanırım.
Var mıdır acaba?
Silah yürüsem zaten kazanırmışım.
Aa, oyuna ilk kez girmiş abi. <laughs> Bir level. Oğlum sana bak, sana bunu vereceğim abi.
Aa bana ne oldu? Al sana bunları veriyor.
Sana da bunları vereyim. Elit verirsem hepsini verir misin onların?
Aa ne oldu ya Allah Allah.
Kanka duydun mu? Elit verirsem onların hepsini verir misin?
Neyin?
Elit verirsem hepsinin onları verir misin? Elit.
Ice Wing'i.
Her şeyi.
Hayır.
Ama elit Robux'lu kanka.
Hayır. Abi ben
Elite 200 Robux ödedim kanka ben.
Abi deneyelim lütfen. Bunu deneyelim.
200 Robux. O ne? Ha evet.
Evet.
Ben sana dokunacağım. <laughs>
Oğlum engelli misin? Niye merdivene tırmanıyorsun?
Bilmiyorum. <laughs> Tıklayamıyorum kanka. Hasta oldum. Tıklayayım. Tıklanmıyor. Tuş çıkmıyor.
Abi tıklaman lazım.
Hazır yazıyor.
E'ye bas.
Emote yok kanka. Yok olmuyor.
E, E.
Sen yapabiliyor musun? Geç.
Yapabiliyorum ama ben yapacağım. Tamam.
Oğlum ben yapamıyorum.
Al.
Hayır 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 hayır. Yap demedim, yap demedim. İstemiyorum.
Niye?
Aa!
Ya aklımda bu arada seni oraya sıkıştırıp öldürmek <laughs> vardı.
Oh kanka. Çok şanslıyım.
Hı.
Işınlandım.
Orada Ece öldürebilirsin. Nasıl olsa silah yok.
I see.
Ece silah almaya gitti. Şu an silah gördü, silah aldı.
Tamam.
Yo, almadı.
O nasıl alsın?
Oğlum bu prank mı yapıyor? Nasıl? Aldı Ece. Alamadı. Bu salak ne yapıyor?
Kanka o katil.
Ne bu mu? Abi beni o mu öldürdü?
Evet, seni mi öldürdü ya yanına geldi.
Terbiyesiz. Yanıma mı geldi, ben mi görmedim? Ama ne oluyor, ben şizofren miyim? Yoksa siz gerçek değil misiniz?
<laughs> Vay be.
Yoksa ben bir tane kartona böyle boş boş konuşuyor muyum?
<laughs> Yoksa sen komada mısın?
Neler oluyor? Yoksa ben aslında orospu'sunda mıyım?
Oğlum 400'e de buna verilmez diye düşünüyorum.
Ece gel seninle çok güzel bir trade yapalım.
Which trade kankacığım? Yes.
Kanka ben sana
<laughs> Bekliyorum kanka sonunda.
bundan vereyim, sen bana hesabını ver.
Sana bunu vereyim mi?
Abi sen bana niye kuru kafa attın şimdi, ayıp oldu. Evet git, küstüm. <laughs>
Kim yoksa ben bakmadım bu arada ne olduğuma.
Kalpli kalpli böyle tam senlik şort bir silahtı.
Ay çok benlik.
<laughs>
Aa, görmüyorum.
O nerede?
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Eren neden önüne her gelen kişiye sıkıyor?
Bilmiyorum, galiba oynamayı bilmiyor.
Ve nasıl katil olduğumu anladım. Bak silahsız onun yanına gittim ayak izlerini takip ederek. Çocuk beni kapıda gördü, sıktı.
Şey gibi böyle ayak izlerini takip ederken bir anda adama çarpıyor ya.
<laughs> İlahi aldım.
Abi ben mesela salak olsam
Police station'ı seçelim.
salak olsam 3300 3400 Robux'u ben buna niye vereyim?
Ne? Onu mu? O Robux mu?
Evet.
Lan?
Oğlum sen bedava mı sanıyorsun?
Harbi. Oha. 3400 değil bu.
Ben bu çocuğu takip ediyorum şu an. Deli bir hareket olduğunu onu vurmakla şereflendireceğim. Senin yanında.
Vurmakla şereflendim.
Senin yanında.
Ben innocent'im.
Ne oluyor?
Vur kanka, ben innocent'im. Kanka geliyor.
Mal sıkamadı.
Ece geliyor. Ece öldürmeye geliyor.
Uf.
Helal.
Kafana sıkarım bak yine.
Oğlum Murder Mystery 2 bu kadar korkunç muydu?
<laughs> Bu arada ilk turda kanka ben ilk turda şey oldu.
<laughs> Çığlık at.
Adı nedir? Sesi yanlışlıkla Roblox'un ortalamışım. O senin silah sesini duydum. Kulaklık patladı bildiğin. Sonra benim bıçak sesimden korktum bildiğin.
Oğlum sen ne diyorsun? Ben şey bak şimdi böyle normal normal duruyordum, bir baktım üstüme geliyor. Böyle bir geri geri bak, ona bakarak bak böyle böyle gidiyor, bir anda bıçağı çıkarttı ve bana sapladı. Sansür koydum. <laughs>
<laughs> Bıçağı ve sapla diye sansür koymadın kanka, neye koydun?
Ben burada yemyeşil oldum, ne güzel saklanıyor.
Ben neden masumum ikide bir? Yardım. <gasps> Kanka Eren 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 katil Eren. Eren katil.
Ben inanmıyorum. Biri ölene kadar tek.
Yardım et. Kovalıyor beni. Kanka yardım et.
Abi, belki olabilir.
<laughs>
Git.
Yanıma gel, yanıma gel. Buraya çıkamazım. O daha çok
Abi her şeyi Ece yaptı. Bütün her
buraya gelemeyecek. Ay! Ay! Ay!
Salak mısın?
<laughs> Hareket edemedim birden.
Salak.
<laughs>
Abi bak bir de üstüne tepiniyor bak, intikam alıyor, dans ediyor. <laughs> Emot attı.
Allah'ım.
Emot attı bak bak. Öldürdü hop bir de emot attı böyle.
Gel beach voleybol oynayalım. Beach voleybol. Oyuncak ayağıyla oynayacağız.
Bakalım, bakalım inanacak mı?
<laughs> Evet, ASMR kanallarında.
Bu arada bu üçüncü sınıf olabilir.
İzliyoruz arkadaşlar. Sana Robux alayım mı diye kaslı kaslı. Aha!
Bu okumasını bilmiyor herhalde.
<laughs> Küçük daha o kanka, küçük.
Her bir şey video ya, yoksa ben şizofren miyim anlamadım.
<laughs>
Yoksa o benim arkadaşım değil mi? İnanamıyorum.
Üstümde silah varsa buradan geçtiğimde öteceğim. Gel kanka.
Geliyorum. Bak ötüp beni öldürürsen var ya.
Gel.
Abi illaki öter o.
Neden? Gel. Mal neden?
Ece katilsin. Ece. Abi ya.
Kişlemeye geliyorum. Hayır. <laughs>
Niye bana jumpscare atıyorsun?
Benim dedim koptu.
Bak, bak kuru kafasını gördüm, ne oluyor dedim.
<laughs> Freddy Jumpscare.
Bu arada ben yeni bir şey öğrendim. Bak. Böyle full zıplıyorum.
<laughs>
Maçta böyle çok hızlı oluyor.
Uf.
Geldim.
Mansion 2. Ben onu seçtim çünkü en iyi haritalardan biri. Kanki şimdi
Abi bu çıkmıyor ya. Bir anda geldi videoya dahil oldu.
<coughs> oğlum çıkmasın, boş ver.
Bir anda yeni kardeş gibi bu ne? <laughs>
<laughs>
Hani bir anda doğup aileye dahil oluyor ya.
Allah'ım.
Bakalım.
Nesin? Gel gel. Bak bir şey yapmıyorum. Ellerimi açtım.
Kimseye güvenmeyeceğim.
<laughs> Bak ayıcık parası.
Kimseye.
Pardon abi. Pardon. Gerçekten. Gani ben aslında katil değilim.
Abi kalbim bana öyle dedi. <laughs> Nerede bu?
Öldü mü biriniz? Öldürüyordum Eren'i ama olmadı. Dua et ki silah fırlatmam kötü. <laughs> 1 ve 2. Eren'e hayır.
Abi 4 can attık.
Zıplamayı unuttum.
Allah.
Lafımı bitirseydim.
Orada spam jump ikimiz de.
Lafımı bitirseydim be.
İkimiz de spam jumper'dık. Böyle böyle turlamak ne?
<laughs>
<clears throat> Ay.
Yalnız benim yeni kutu açmam lazım.
Çok stres.
Acilen para biriktirip yeni kutu açacağım.
Bazı yerlerde öleceğime dair bir duygu hissettim.
<laughs>
Ayrı kusacaktım, ne oluyor?
Kanka kanka. Bana bir şey versene. Bir şey ver. Sadece bir şey. Hiç sevmediğim bir şey bile verebilirsin.
Ne?
Hiç sevmediğim gibi.
Sevmediğim.
Evet.
Abi bende niye 3 tane bundan var?
Oo. <laughs> Ver hepsini, ben satarım.
Bunu bile sevmiyorum.
Satarım ben. Güzel şeyler var, hadi lütfen.
Vereyim. Hadi bay bay.
Güzel, çok güzel. Ya üf, gıcık.
Gıcığım ben. Gıcığım.
Gıcık, gıcık. Dur lan, seni daha çok korkutmak için efektimi kaldıracağım. Gel kanka, bay bay diyelim. Kim vurdu?
Bay bay. Bay bay arkadaşlar.
Gel sen bekle, <laughs> bay bay.
Hadi bay bay.
<laughs>